Merhaba arkadaşlar, Enes Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies,
Evet arkadaşlar. Sakura'nın sesi ne kadar tuhafmış. Neyse arkadaşlar.
our blood
Bunun haricinde üç bölümümüz kaldı arkadaşlar. İnşallah sonunda yani Call of Duty'yi bitiriyoruz. Ee, ya yeni oyunların önünü açmak lazım değil mi arkadaşlar?
there.
Max Payne iki daha çekmedim yani. Evet.
All U S and British forces will leave Russia immediately.
Sadece Zakhaev kaldı arkadaşlar. Aynen, bunu da öldürdüğümüzle hallediyoruz. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Where's Griggs? No idea, sir.
Kar yağıyor. Güzel.
Bravo six, Griggs just activated his emergency transponder.
Ne anlatıyorsunuz hadi be.
He's half a click to your southwest. Over.
Kaptan bak vururum seni adam akıllı.
We're on our way. Bravo six out. Let's go.
Çinli. Çinli. Ne haber Çinli? Çinli değil bak, Çinli. Hadi yan ulan, daha bölümün başından fail olduk ya.
Enemy vehicle. Tango down. Move.
Şuradan mı gideceğiz? Aynen. Hızlı git, hızlı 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 hızlı.
Enemy in sight.
Got him. Enemy down. Good night. Enemy down. Enemy down. Got him.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
All clear.
Ama biraz hızlı olalım hadi.
They must have Griggs in one of those houses.
Hadi kaptan, aç şu kapıyı, aç şu kapıyı hadi.
There's an entry point through that basement door. We go room to room from there. Keep it quiet, move out.
Korktu lan. <laughs> Kork, korktu lan, dur dur. Hadi aç kapıyı, aç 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 aç. Aç dalalım hadi.
Good night.
Aç kapıyı, ben yukarı. Hah, ben yukarı kata bakıyorum, sen aç kapıyı.
Room clear.
Dur şimdi.
This floor's clear. Move up to the second.
Evet, bu kadar basit. Pompalımızı alalım. Bunu mu alsak ki? Dur ya arkadaşlar, bir de pompalıyı göstereyim ya. Hep olmuyor. Hallettim ben buralara. Hadi be.
Regroup on me downstairs. Copy that.
Açtın mı kapıyı? Çok uzun.
Moving to the next.
İşte böyle sahnelere geçmek zorunda kalamıyorum. Yani geçemiyorum.
So, go take a look.
Öyle oluyor yani. Üç buçuk dakika oldu şimdiden de. İşte böyle arkadaşlar bu şey. Ananı avradını. Oha oha oha. Ah, ilk defa yani köpeği öldürüş sahnesinde göstermiş oluyor. Of, ikisini de var ya, bununla vurdum. Neyse ya, durun ya, ben şu silahtan alacağım. Of, depoyu fullledik ama.
The sun's coming up.
Evet, nereden gidiyoruz?
We're running out of time.
İçeriden mi? Oha, bu ne lan? Ha, oradan mı giriyoruz? Hadi girelim. Dal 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 dal. Ben aceleci insanımdır abi. Ya aslında normalde acele etmem de videoda olunca işte acele ediyorum.
You know, Tavarish, the Geneva Convention is a nice idea in theory, no?
Aç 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 aç.
Why don't you save yourself
İşte bu, bu oyunda her bölüm e, hareketli olunca arkadaşlar bunu kesme imkanı pek şey yapmıyorum, duymuyorum.
Griggs, six seven eight.
Who is your commanding officer?
It's gonna get real busy around.
Ne bekliyorsunuz ya? İşte arkadaşlar bu yüzden video uzuyor ya. Anlatabiliyor muyum?
Go, go, go.
Sıkacaksın aslında ikisinin kafasını tek başına hallet. Ha işte bizim adamı işte burada şey yaptılar. Esir tuttular.
So, cut Griggs loose, move.
Yuh lan, F'ye bastım. İnsan bir çözme efekti falan ekler lan.
About damn time. I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
F'ye basıp hemen çözüldü.
That thought, but your ass, that thought, but you had all the C four.
You all right? Yeah, I'm good to go.
Okay, Team One. We got Griggs and we're coming out of Building two.
Çekil oğlum.
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
<coughs> Ya. Pardon arkadaşlar.
Enemy helicopters.
Call of Duty'yi ezberledim diyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Burada eğilecektik. Görmesinler. Gidinler.
Move.
Şimdi bu şeyin, elektrik
Charlie six, what's your status? Over.
Team two in position at the perimeter.
şeyinin, direğinin ağzına tüküreceğiz.
Waiting on you to kill the power. Over.
Everyone get clear.
Yat aşağı yapacağız.
So, do it.
İşte böyle.
Charlie six, the tower's down and the power's out. twenty seconds.
Roger. We're breaching the perimeter.
Ya.
Stand by.
<clears throat>
Backup power in ten seconds.
Stand by.
Gel abi hadi ya, kır şu direği.
Five seconds.
Okay, we're through. Bravo six will wait for you at the rally point. Out.
Roger, Team two. We're on our way. Out. Get that fence open.
Ah. Gaza da hallet şunu ya. Allah. Çok uzuyor abi. Sonra. Ama o alet çok güzelmiş. O aletten bir de ben alacağım.
Enemy helicopters.
Kanka nereden aldın o aleti ya? Bir de ben alayım.
Gonna get real busy around here soon. Guys, take Soap and the rest and scout through location.
Bizim kaynana şey yapıyor ya. Tutturdu.
Lewis and I will look for an alternate route.
Şu telleri sök yenisini yaptır diye. Sökmeye de harcıyorum yani. O yüzden bana o aletten lazım. Ne anlatıyorum lan ben? Adamlar gitti, ben kimle konuşuyorsam. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Hadi savaş vakti. Dal bebeğim. Öhö. Evvela bunları patlatalım değil mi? Ananı avradını. Öldük öldük. Neyse arkadaşlar durun, ben burayı kesiyorum. Bitirince hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, tüm o savaş sahnelerini atladım arkadaşlar. Video kısa olsun diye. Ee, şimdi o müzik çok şekil ya.
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter.
Of. Of. Bir şeyler oluyor. Aha. Lan nükleer bomba mı bu?
Uh, Roger, Bravo six. Our satellites are tracking them now. Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort code from the Russians at this time.
Vallahi abi bir şeyler yaptılar ama
Out.
It's on now, Captain.
anlamadım ki. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. Bir başka Call of Duty bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.